Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün sizlere Kayseri yağlaması yapacağım. Ben gördüğünüz gibi mayamı koydum içine. Tuzumu da attım hamurumun. Bakalım hamuru yoğurmaya başlayacağım. Böyle bir sürahi suyu döküyorum ve karıştırıyorum. Kayseri yöremize ait bu yağlama. Ben hamurumu yoğurayım. İçini yaparken görüşürüz.
Baş.
Ben hamurumu yoğurdum. Görüyorsunuz. Gayet güzel, çok güzel hamur oldu. Hamurumuz mayalansın. Bezelerini alırken görüşürüz. Şimdi ben içimi yaparken soğanlarımı doğruyorum. Soğanlarımı doğramaya devam ediyorum. Soğan da pek acı. Benim de oğlum da gözlerimizi haşat etti soğan. Size biraz oğlumdan bahsedeyim. Küçük oğlumdan. Oğlum lise öğrencisi. dokuzuncu sınıfa yeni başladı. Benim de kameramanlığımı yapıyor. Nasıl Emir, memnun musun halinde?
Memnunum anne her zaman.
Sağ ol oğlum. Şimdi biberlerimi de doğruyorum. Gözlerimizi mahvetti. Soğanımız pek acıymış. Soğanlarımı, biberlerimi doğradım. Yarım su bardağı yağ koydum. Kavuruyorum. üç tane soğan doğradım. iki tane de biber doğradım içine. Kavurmaya başladım.
Gerçekten tavsiye ederim. Çok lezzetli. Çok güzel oluyor. Kayseri yağlamamız. Soğanlarımı karıştırıyorum. Kızarmaya başladılar. Güzel pembeleşmeye. Şimdi bezelerimizi almaya başladık. Hamurumuzun içimiz orada olur pişerken, soğanımız kavrulurken. Şimdi kıymamızı ekliyorum. Soğanımla iyice kavuracağım. Şimdi tavanın kulpunu çevireyim. İyice soğanımızı kıymamıza yedireceğiz arkadaşlar. Sizler nasılsınız bu arada? Bu arada yüz K abonem olmuş takipçim. Hatta yüz yirmi altı. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Sağ olun, Allah razı olsun. Görüyorsunuz kıymam kavruldu. Buraya e, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuzumu koydum. Baharatlarımı ekliyorum. İki kaşık salçamı da koyuyorum. Salçamı da iyice kavuruyorum.
Görüyorsunuz büyük bardakla bir bardak üstüne kavrulduktan sonra suyunu ekliyorum. Bu burada pişerken biz açma aşamasına geçelim. Şimdi gözlemelerimi açmaya başladım. Görüyorsunuz hamurum gayet güzel oldu. Hiç yapışmıyor. Ben tavam küçük olduğu için tavamızı gösterelim. Tavam küçük olduğu için bezeleri küçük küçük açacağım. Şimdi gözlememi tavama yerleştiriyorum. Pişiyor. Pişerken ben de açmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi. Söylediğim gibi tavam küçük olduğu için küçük küçük açıyorum. Sacda olsa daha da büyük çok güzel olurdu. Gözlemelerim pişiyor gördüğünüz gibi. Şimdi orada pişiyor. Ben de bir yandan burada açıyorum. Şimdi biz yağlamamı yaptım. İçimi de yaptım. Bazlamalarımız, gözlemelerim pişti. Biz bazlama deriz. Güzel gözlemenin üstüne kıymalarımı yayıyorum. Kayserimizin çok güzel lezzetleri vardır. Zamanla hepsinden yapacağım inşallah arkadaşlar. Ben size yeniden tarif vereyim. Ee, bir kilo, bir kilo hamura, una bir kaşık tuz koydum. Bir paket küçük maya koydum. Onu güzel suyla yoğurdum. Yoğurduktan sonra hamurum mayalandıktan sonra yeniden e, soğan doğradım üç tane. Yarım kilo kıyma koydum. iki tane biber doğradım. Birer tatlı kaşığı baharatlarımı ekledim.
İki kaşık salçamı koydum. Bu şekilde yağlamamı yaptım. Biz isteyen limonlu sıkıp yiyebilir, isteyen sarımsaklı yoğurtla yiyebilir. Biz sarımsaklı yoğurtlu tercih ediyoruz. Çok güzel oluyor ikisi de. İşte bu şekilde yağlamamız. Şimdi yağlamamızı kıymasını döktükten sonra böyle ortadan kesiyoruz. Böyle böyle kesiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi yemeğimiz servise hazır. Bıçak yardımıyla bir kez daha yemeğim kesilmiş mi diye. Yemeğimin devamını Adalet Mutfak'ta da Instagram hesabımda görebilirsiniz değerli takipçilerim. Bizlere afiyet olsun. Sizlere gördüğünüz gibi başka başka yemeklerimde görüşürüz.